Evet çocuklar, bugün matematik 4. sınıf 5. ünitede uzunluk ölçme konusuyla ilgili buz kırıcı oyunumuzu oynayacağız. Önce bir arkadaşınızı alalım. Gönüllü olmak isteyen var mı? Şöyle de gel. Şimdi çocuklar oyunumuz şöyle. Şöyle arkadaşınızın boyunu önce siz tahmin edeceksiniz. Tahminlerinizi ben... Şöyle gel şuraya. Tahminlerinizi ben sırayla yazacağım. Daha sonrasında şöyle arkadaşımızın boyunu ölçeceğiz. Ve en yakın tahminde bulunan kazanacak. Şimdi öncelikle şuraya gel. Arkadaşınızın boyuna bakın.
Öğretmenim bence 1.58.
1.58. 1.58. 1.58 metre olarak yazıyorduk. Değil mi?
Evet, 1 metre 58 santim.
Evet. Ne yazıyoruz? Zeynep. Ne dedin sen?
1 metre 58 santim.
1,58 metre olarak yazıyoruz bunu. Önce virgül attık ya. Daha sonrasında 158 santim olarak yazıyoruz. Şimdi başka Beyza sence?
Bence 1.60 öğretmenim.
1.60. Beyza'nın tahmini 1,6 metre olarak yazdık. Peki 1,6 metre kaç santimdi Beyza?
160 santim öğretmenim.
Evet, 160 santim olarak da buraya yazdık. Nida sence?
Bence 1,65.
1.65. Nida 1,65 dedi. Peki Nida santim olarak kaç?
165.
165 santim. Peki hanım sence boyu kaç?
1,63.
1.63. 1,63 metre. Kaç santim oluyor hanım?
163.
163 santim. Peki Büşra sence?
1,55.
1.55 Büşra'nın tahmini. 1,55 metre. Kaç santim oluyor Büşra?
155.
155. Ela sence?
Bence 1.61 öğretmenim.
1.61. Ela'nın tahmini ise 1,61 metre. Ela peki kaç santim oluyor 1,61 metre?
161 santim öğretmenim.
161 santim. Peki şöyle daha sen boyunu ölçtün mü daha önce?
Ölçtüm ama hatırlamıyorum.
Ha, peki sence sen kaç santimsin?
Bence ben 1.60 olabilir.
Evet, Şüheda'nınkini buraya yazalım. Boyunu ölçeceğiz. Bakalım kendi boyunu biliyor mu? Şüheda 1,61 metre.
60.
60.
Hı hı.
Peki Şüheda kaç santim oluyor?
160 santim.
160 santim. Evet. Şimdi Şüheda'nın boyunu ölçelim bakalım. Metremiz var arkadaşlar. Uzunluğu ölçerken ne kullanıyorduk?
Metre.
Metre.
Aferin.
Şuraya mı duracağım?
Metrem dur Şüheda. Şöyle bas. Kafanı dik tut Şüheda. Evet. Sizce Şüheda'nın boyu kaç çıktı? Nida gel. Beraber kontrol edelim istiyorsan.
Bence 1.63 çıktı.
1.60. Zeynep gelip bakar mısın sen de?
Biraz daha durayım mı?
Boyunu mu uzatacaksın Şüheda?
Öğretmenim gerçekten 1.58 çıkmış.
1.58.
Gerçekten mi?
Öğretmenim ben kazandım.
Evet Şüheda. Boyun kaçmış senin?
1.58'miş.
Evet şimdi kalemimiz nerede? Tahmine bakalım. Şüheda sen kaç dedin?
Ben 1.60 dedim.
Kaç santim eksik söylemişsin?
2.
2 santim. Zeynep kaç demiş?
1.58.
1.58. Yani Zeynep tam nokta tespiti yapmış. Beyza sen kaç demiştin?
1.60 öğretmenim.
Sen kaç santim eksik söylemişsin?
Ben 2 santim fazla söylemişim.
Fazla söylemişsin. Artı 2 eklemişsin yani. Nida 1.65 demişsin. Kaç santim fazla söylemişsin?
7 santim.
7 santim fazla söylemişsin. Bayağı bir söylemişsin Nida.
Aynen.
Hanım sen 1.63 demişsin. Sen kaç santim?
5 santim.
5 santim. Şöyle bayağı uzun gözüküyormuşsun. Büşra 1.55 demişsin.
3 santim.
3 santim eksik söylemişsin yani. Ela sen 1.61 demişsin.
3 santim. 3 santim fazla söylemişim öğretmenim.
Sen de 3 santim fazla söylemişsin. Yani yarışmamızın kazananı Zeynep arkadaşımız. Tebrik ediyoruz Zeynep seni. Çok iyi bir gözlem yeteneğin var. Tabii geç yerine sen. Evet çocuklar, şimdi sizlerle beraber hayat bilgisi 2. sınıf 5. ünitede ülkemizde hayat konusuyla ilgili milli değerler ve günlerimiz var. Milli günlerimiz, değerli günlerimiz var. Şimdi gruplar oluşturacağım. İkişerli gruplar oluşturacağım. Ben size günü kaldıracağım. Günleri öğrenmiştik. Hangi tarihte olduğunu öğrenmiştik. Ben tek tek kaldıracağım. Kaldırdığım günü çevirdiğimde o gruptaki arkadaşınız hangisi önce söylerse o kazanacak ve artı puan kazanacak bize. Hatta sizin için şuraya bir tablo yapalım. Şunun hepsini bir silelim. Evet. İlk grubumuz Şüheda ve Nida bir grup olsun. Zeynep ve Beyza öbür grup olsun.
İsim verebilir miyiz?
Şüheda tabii.
Biz kelebekler grubu olalım.
Zeynep siz kelebekler, evet.
Kırmızı.
Ağustos böceği. Biz Ağustos böceği oldum öğretmenim.
Siz?
Ağustos böceği.
Ağustos böceği. Ağustos böceği, evet. Şimdi önce kelebeklerden Zeynep, Ağustos böceklerinden Şüheda. İlk günümüzü çeviriyorum. İlk önce söyleyen kazanır.
1 Mayıs.
1 Mayıs. İlk ben söyledim.
Öğretmenim keşke başka bir şey olsaydı ama.
1 Mayıs ne oluyor?
Emekle dayanışma günü.
Emek ve dayanışma. Bunu Ağustos böceklerinden Şüheda bildi. Onlara bir artı attık. Şimdi ikinci günümüzü kaldıracağım ama siz herhalde arkasından okuyorsunuz.
Evet öğretmenim. Nida o yüzden çok haksızlık yaptı.
O yüzden
Siz öndeydiniz. Ağustos böcekleri
şimdi ikinci günümüzü kaldırıyorum. Bakalım bilecek misiniz? Kelebeklerden Beyza, Ağustos böceklerinden Nida sensin. Hazır mısınız?
Evet.
Hazırız. 29 Ekim.
30 Ağustos.
30 Ağustos. Yanlış bildim Beyza. Gene Ağustos böceğine bir artı daha geldi. Evet, yeni bir gün geliyor. Bu sefer kelebeklerden Zeynep, Ağustos böceklerinden Nida. Hazır mısınız?
Evet öğretmenim.
Evet.
Geliyor.
15 Temmuz.
15 Temmuz.
Evet, bu sefer kelebekler bir puan aldı. Kelebeklere bir artı attık. Şimdi çocuklar hazır mısınız? Bu sefer kelebeklerden Beyza, Ağustos böceğinden Şüheda. Hazır mısınız?
Evet öğretmenim.
3, 2, 1.
23 Nisan.
23 Nisan.
Önce Ağustos böcekleri söyledi Beyza. Ağustos böceklerine bir artı daha geldi. Evet. Bu sefer kelebeklerden Zeynep.
Bu son mu öğretmenim?
Hayır, bir iki tane daha günümüz kaldı. Ağustos böceklerinden de Şüheda. Hazır mısınız? Geliyor. 1, 2,
1 Ocak, 1 Ocak, 1 Ocak, 1 Ocak.
1 Ocak. Evet. Kelebeklerden Zeynep erken davrandı ve artıyı kaptı. Evet çocuklar, son iki günümüz kaldı. Hazır mısınız?
Evet.
Şimdi kelebeklerden Beyza, Ağustos böceklerinden Nida geliyor.
29 Ekim.
Beyza söyledi öğretmenim. Nida söyledi.
Vallahi Beyza
Ya yuh ya.
Hayır.
söyledi.
Kelebeklerden Beyza söyledi. Evet, durum şu an 3-3 berabere. Evet çocuklar, son bir günümüz kaldı. Onu kaldırıyorum. Kelebeklerden Zeynep ve Ağustos böceklerinden Şüheda. Hazır mısınız?
Evet.
1.
19 Mayıs. 19 Mayıs. Ay ben dedim.
Şüheda geç kaldın. Kelebekler arkadan gelerek, geriden gelerek oyunu 4-3 kazandılar. Olsun, beraber bir oyun oynadık. Evet çocuklar. Şimdi sizlerle beraber bir fen bilgisi 4. sınıf 3. ünitede kuvvetin cisimler üzerindeki etkisiyle ilgili bir oyun oynayalım. Çocuklar hatırlıyorsanız kuvvetin cisimler üzerindeki etkisi bir cisme bir kuvvet temas ettiğinde, etki ettiğinde cisim kuvvetin uygulandığı yöne doğru hareket eder. Eğer başka bir önüne çıkan bir engel olursa cisim ona çarparak çarptı cismin etkisi kapsamında geri gelir. Şimdi onun için de duvarı baz alalım. Cismimiz pimpon topu, kuvvetsiz olacaksınız. Pimpon topunu duvara vurdurup çizgimiz şurası, sıranın sonu. En yakın mesafede durdurabilen topu kazanır. Şimdi sırayla pimpon topunu duvara vurduracaksınız. Onda da gene bir tablo oluşturalım. Bu oyunda Nida, önce sen at. Beyza sen ikinci ol. Sonra Zeynep gelsin. Sonrasında Şüheda gelsin. En son Şüheda topu atsın. Şimdi çocuklar, öncelikle cismimiz pimpon topu, kuvvetsiz olacaksınız. Cismin etki edeceği cisim ise duvar olacak. Duvardan topu sektirip çizgiye en yakın mesafeyi tutturan. Mesafeyi metreyle de ölçeceğiz. Bakalım en yakın kim şey yapacak? Mesafede çizgimiz burası, unutmayın. Ona göre atalım. Nida, duvardan çizgiye en yakın mesafeye duvara vurdurman lazım. Şimdi ölçüyoruz. 76 santim buradan durmuş. Size şöyle yapalım. Pardon çocuklar.
Çizgi olan mesafe 186 santim. Topla duvar arasında 76 santim vardı. 186 santim de genel boyumuz vardı. Yani
Aradaki fark 110.
86 santim mesafe kalmış Nida'nınkinde. Nida arkadaşımız 86 santim çizgiyle mesafe bıraktı topun arasında. Şimdi Beyza sen geliyorsun. Al bakalım Beyza. Beyza sen bayağı bir kötü, kötü atış attın. Beyza tutar mısın şurada? Sıfırladım mı oraya? 128 santim mesafe var. Yani Beyza arkadaşınız çizgiyle top arasında 128 santim var. Şimdi kim geliyor? Zeynep. Al bakalım Zeynep. Duvara vurdurup çizgiye en yakın mesafeye getir. Zeynep'ten de kötü bir atış geldi. Zeynep tutar mısın? Zeynep 154 santim. Tamam, bırak Zeynep. Zeynep arkadaşınız da 154 santim mesafe bıraktı çizgi. Son arkadaşımız Şüheda. Gelir misin? Şüheda. Şüheda diğer arkadaşlarına göre daha iyi attın. Ama topun azizini alalım. Tut bakalım Şüheda. Seninkini ölçelim. Sıfırla oraya. Şüheda 98 santim. Şüheda'dan da çizgiyle top arasında 98 santim kaldı. Evet arkadaşlar. Kazananımız Nida oldu. Nida etki tepkiyle beraber en yakın sonuca ulaşan arkadaşımız oldu. Nida'yı tebrik ediyoruz. Aferin Nida. Şimdi çocuklar tahtamızı bir temizleyelim. Sizlerle beraber şimdi hemen bakalım. Evet. Türkçe 2. sınıf eş ve zıt anlamlı kelimeler konusuyla ilgili bir yarışma hazırladık. Çocuklar bunda da basit. Ben size kaldıracağım kelimelerde eş ve zıt anlamları bulunuyor. Bu kelimeler Gene gruplar oluşturacağız. Bu sefer bak, gruplarımızı farklı bir şekilde oluşturalım. Gene kaldıracağım. Ben öncesinde eş anlamlısını sorup ya da zıt anlamlısını sorup sormayacağımı size söyleyeceğim. Kaldırdığım kelimenin eş ya da zıt anlamlısını hangisini istiyorsam onu söyleyeceksiniz. Şimdi önce bir karıştıralım. Ve şey yapalım. Heh. Şimdi Zeynep senle Nida bir grup olun. Zeynep, gene gruba isim vermek ister misin?
Yok öğretmenim, kafamıza verebilir, kafamıza verebilir.
Evet, o zaman A grubu diyelim. Buna da B grubu diyelim. Zeynep ve Nida bir grup, Beyza ile Şüheda bir grup. Şimdi size kaldıracağım kelimenin eş anlamlısını söylüyorsunuz. A grubundan Zeynep, B grubundan Şüheda. Hazır mısınız? Evet, kelimeniz geliyor. Sorma.
Yüz. Uyaz.
Pardon, bu ilk.
Zeynep eş anlamlısını sormuş. Neymiş eş anlamlısı?
Yüz.
Yüz.
Yüz. Ben zıt anlamlısı zannettim.
Eş anlamlısı sordum, belirtmiştim. B grubu bir puan kazandı. Şimdi gene bir eş anlamlı soracağım. Bu sefer Beyza, sen ve Nida yarışıyorsunuz. Hazır mısınız?
Evet.
3, 2, 1. Öğrenci.
Talebe.
Talebe.
Önce Beyza söyledi. Beyza, sen de B grubundaydın değil mi?
Evet.
B grubu bir puan daha aldı. Şimdi biraz zıt anlamlı. Zeynep, sen ve Beyza yapıyorsunuz bu sefer. Kaldırım kelimenin zıt anlamlısını söyleyeceksiniz. Hazır mısınız?
Evet.
1, 2, 3. Yaşlı.
Genç.
Evet. Zeynep bu sefer atik davrandı. Ve A grubu ilk puanını kazandı. Evet çocuklar, şimdi gene bir zıt anlamlı.
Zıt.
Evet, Şüheda, sen ve Nida yarışıyorsunuz. Hazır mısınız?
Evet.
3, 2, 1. Hızlı.
Yavaş.
Yavaş.
Aferin. Şüheda kazandı. B grubu bir puan daha kazandı. Şimdi bir eş anlamlı gelecek gene. Bu sefer eş anlamlı, zıt anlamlı diye arkadaşlar. Zeynep, sen ve Beyza bir daha yarışıyorsunuz. Hazır mısınız?
Evet.
3, 2, 1. Siyah.
Kara.
Evet, Zeynep Beyza'dan hızlı davrandı. Ve A grubu ikinci puanını kazandı. Evet, şimdi bir zıt anlamlı. Şüheda senle Nida bir daha yarışıyorsunuz. Hazır mısınız?
Evet.
Evet.
3, 2, evet zıt anlamlısı Nida.
Zıttı değil mi?
3, 2, 1. Sıcak.
Soğuk.
Şüheda erken davrandı. Evet, kazandı.
Şöyle B grubuna bir puan daha kazandı. Evet, son iki tane örneğimiz kaldı. Şimdi bir eş anlamlı geliyor. Zeynep, sen ve Şüheda yarışıyorsunuz. Eş anlamlı. Hazır mısınız?
Evet.
3, 2, 1. Beyaz.
Ak.
Ak.
Şüheda erken davrandı. Ve B puan daha kazandı. Şimdi bir zıt anlamlı gelecek. Hazır mısınız?
Evet.
Beyza, sen ve Nida yarışıyorsunuz. 3, 2, 1. Küçük.
Büyük.
Beyza erken davrandı ve B takımı bir puan daha kazandı. Arkadaşlar skor tablomuza göre B 5 puan, A 2 puan, kazananımız
6 puandayız öğretmenimiz.
6 puan, pardon. 6 puan ve kazananımız B oldu. Beyza ve Şüheda arkadaşımızı tebrik ediyoruz. Tahtamızı temizleyelim çocuklar. Evet çocuklar, şimdi son bir etkinliğimiz kaldı. Sosyal bilgiler 4. sınıf 7. ünitede farklı ülkeleri tanıyorum konusunu işlemiştik hatırlıyorsanız. Şimdi ben bir slide hazırladım onunla ilgili size. Tek tek.
Öğretmenim çevireceksin.
Şimdi çocuklar, slaytımızda öncesinde karşınıza bir bayrak gelecek. Bayrağın <clears throat> hangi ülke olduğunu tahmin edeceksiniz. Şimdi bunda gene gruplar olacak. Grubumuzu gene karıştıralım. Bu sefer Şüheda ve Nida olsun. A grubu. B grubu da Beyza ve Zeynep. Hazırsanız ilk bayrağımız geliyor.
Polonya.
Polonya.
Ama bu ikisi aynı grupta zaten, niye heyecanlandım ben?
Polonya. İlk olarak A grubundan Nida ve Şüheda söyledi. Bakalım doğru mu? Polonya doğru. Şimdi Beyza ve Nida sıradaki bayrağımız.
Avustralya.
Avustralya.
Ama hocam.
Beyza söyledi. Bakalım artı yaptık mı? Bakalım bir. Evet, Avustralya. Şimdi sıradaki bayrağımız geliyor. Zeynep, sen ve Şüheda yarışıyorsunuz. Bayrağımız geldi.
Peru. Peru.
Peru, Zeynep. Peru. Doğru, aferin Zeynep.
Yunanistan.
Yunanistan.
Önce ben söyledim.
Önce Nida söyledi, ben de erken geçtim.
Ama bayrak gelmeden söyledim.
Neyse 2-2 beraberlik var çocuklar. Yunanistan. Şimdi Zeynep'le Nida yarışıyor. Bayrak geliyor. Hazır mısınız? 3, 2,
Suriye.
Suriye. Zeynep.
Suriye bayrağı. Evet, bakın doğru. Şimdi Şüheda ve Beyza. Hazır mısınız?
Evet.
Bayrak geldi.
Azerbaycan. İlk.
Beyza söyledi. Azerbaycan. İkinci vatanımız derler.
Evet öğretmenim.
Hazır mısınız? Şimdi Zeynep ve Şüheda. 3, 2, 1. Bayrağımız geldi.
Ermenistan.
Ermenistan, Şüheda söyledi. Evet, Ermenistan komşu ülkemizdir. Şimdi hazırsanız yeni bayrağımız geliyor. Beyza sen ve Nida yarışıyorsunuz.
Kırgızistan.
Kırgızistan, Beyza. Yeni bayrağımız Zeynep sen ve Nida yarışır.
Özbekistan.
Özbekistan.
Zeynep.
Ben söyledim.
Hayır ya ne alaka?
Nida söyledi. Şimdi bakalım Özbekistan. Şimdi çocuklar yeni bir bayrağımız geliyor.
Türkmenistan.
Türkmenistan.
Neyse arkadaşım söyledi.
Kim söyledi bunu?
Beyza vallahi.
Ben.
Beyza söyledi. Siz emin misiniz Türkmenistan bu?
Gerçekten Türkmenistan.
Evet, Beyza söylemiş. Doğru. Çocuklar şimdi yeni bayrağımız geliyor. Zeynep sen ve Şüheda yarışıyorsunuz. 3, 2.
Kazakistan.
İlk ben.
Zeynep söyledi.
Şüheda söyledi.
Ya yemin ederim öğretmenim ben de.
Şüheda'nın sesi geldi.
Yalan ya.
Kazakistan. Şimdi çocuklar oyunumuz böyle devam edecek. Şimdi çocuklar sıradaki bayrağı hep birlikte söylüyoruz. Tamam mı?
Tamam.
Bakalım yarışmamızda 3-5 3-5 beraberlik var.
Tamam.
5-5 beraberiz. Şimdi son bayrağımızda beraberlik varken hep beraber söyleyelim ki oyunu hepimiz kazanmış olalım.
Hep beraber söylüyoruz. Tamam.
Hazır mısınız?
Evet.
3, 2, 1.
Türkiye.
Türkiye.
Evet. Bu da son bayrak olarak kendi bayrağımız var. Türkiye. Hilal ve yıldızdan oluşan kırmızı bayrağımız, güzel bayrağımız var. Evet çocuklar, bugünkü dersimiz bu kadardı. Teşekkürler.